Arkadaşlar merhaba. Bugün 4688 sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu'na bakacağız. Bu kanunun amacı kamu görevlilerinin görevli yükümlülükleri ve hak ve sorumluluklarını belirlemek ve bunları savunmak, toplu sözleşme imkanını sağlamaktır. Kapsamı ise devletin veya diğer kamu tüzel kişilerin yürütmekte görevli oldukları kamu hizmetlerinin görüldüğü tüm kamu görevlileri, işçi statüsü dışındaki tüm kamu görevlilerini kapsar. Şimdi burada bir sendikanın tanımı var. Kamu görevlilerinin ortak ekonomik, sosyal ve mesleki hak ve menfaatlerini korumak ve geliştirmek için oluşturdukları tüzel kişiliğe sahip kuruluşlardır. En az 5 sendika bir araya geliyorsa da konfederasyon oluştururlar. Sendikaların kuruluş esasları, sendikalar hizmet kolu esasına göre Türkiye çapında faaliyet bulunmak amacıyla bir hizmet kolundaki kamu işyerinde çalışan kamu görevlileri tarafından kurulur. Bir hizmet kolunda birden fazla sendika kurulur. Meslek veya iş yeri hakkı esasında sendikalar kurulamaz. Peki bir hizmet kolu nedir bunlar? Bunları sıralamış bakalım. Sendikaların kurabilecekleri hizmet kolları: büro, bankacılık, sigortacılık hizmetleri, eğitim, öğretim, bilim hizmetleri, sağlık ve sosyal hizmetler, yerel yönetim hizmetleri, basın, yayın, iletişim hizmetleri, kültür ve sanat hizmetleri, bayındırlık, inşaat ve köy hizmetleri, ulaştırma hizmetleri, tarım ve ormancılık hizmetleri, enerji, sanayi, madencilik hizmetleri, diyanet ve vakıf hizmetleri. Kuruluş işlemlerine baktığımızda sendika ve konfederasyonlar önceden izin alınmaksızın kurulur. Sendika kurucusu olabilmek için de kamu görevlisi olma zorunluluğu vardır. Bu sendikalar kurulurken tüzel kişilik kazanmak amacıyla ilim valiliğine gönderir. Valilik tüzük ve belgelerin birer örneğini 15 gün içerisinde Aile Çalışma ve Sosyal Bakanlığı'na gönderir. Eğer bununla ilgili bir sıkıntı varsa valilik bir ay içerisinde iş mahkemesine sendikanın kuruluşunda bir sıkıntı var diyerek görüş bildirir ve oraya gönderir. Sendikanın seçiminde zorunlu organlar var. Bunlar genel kurul, yönetim kurulu, denetleme kurulu ve disiplin kuruludur. Sendikanın kurulmasındaki genel olması gereken zorunlu organlar. Genel kurullar nasıl oluşur? Üyelerden oluşur. Üye sayısı 1000'i aşan sendikanın genel kurulları delegelerle yapılır. Konfederasyon genel kurulları üye sendikalarca seçen en çok 500 delegeden oluşur. Ne zaman toplanırlar? Sendika ve konfederasyon ilk genel kurul tüzel kişiliği kazanmasından, yani valilik onayı alındıktan sonra 6 ay içerisinde yapılır. Olağan genel kurul toplantısı 4 yıl aşmamak üzere tüzüklerinde belirlenen süreçlerde yapılır. Olağanüstü genel kurul, kurul üyeleri ve delegelerin 5'te 1'in yazılı isteği üzerine en geç 63 gün içinde toplanılır. Toplantı yeter sayısı üye veya delegeci tam sayısının salt çoğunluğudur. Karar yeter sayısı ise toplantıya katılan ve üye ve delege sayısının salt çoğunluğudur. Sendikaların yönetim, denetleme, disiplin kurullarının oluşması görevleri. Sendika şubesi ve sendika yönetim kurulları en az 3, en çok 7 üyeden, konfederasyon ise en az 5, en çok 10 üyeden oluşur. Disiplin kurulu yine en az 3, en çok 5 üyeden, denetleme kurulu en az 3, en çok 5 denetçiden oluşur. Şubelerde bir denetçi ile yetinilebilir.
Sendika üyeliğinin kazanılması, sendika üyeliği kazanması serbesttir. İsteyen istediği sendikaya üye olabilir. Sendika yetkili organlarınca sendika üyelik kabul edilir. Eğer aksi bir durum olmazsa 30 gün içerisinde, hani kabul edilmemesi olayı varsa en çok 30 gün içerisinde reddedilmediği durumda sendikaya başvurusu kabul edilmiş olur. Kimler sendika üyesi olamaz? Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterine çalışan kamu görevlileri, yüksek yargı organlarının başkan üyeleri, hakimler, savcı meslekten sayılanlar, bakanlar, bakan yardımcıları, Yükseköğretim Kurulu Başkanı ve üyeleri, Yükseköğretim Denetleme Kurulu Başkan ve üyeleri, Üniversite ve Yüksek Teknoloji Enstitüsü rektörleri, fakülte dekanları, mülki idare amirleri, silahlı kuvvet mensupları, Milli İstihbarat Teşkilatı mensupları, emniyet hizmetleri sınıfı ve sözleşmeli er erbaştan başlayarak güvenlik sınıfı sendikalı olamazlar. Sendikaların faaliyetleri ve yani yapabilecekleri veya yapamayacakları diye düşünürsek, faaliyetlerine baktığımızda sendikalar toplu sözleşme görüşmesine taraf olmaya yetkilidirler. Devlet personel mevzuatında kamu görevlilerinin temsilini öngören çeşitli kurumlara temsilci gönderebilirler. Üyelerin mesleki yeterliliklerinin arttırılması ve sorunların çözülmesiyle ilgili kurs, seminer, bilimsel çalışmalar düzenleyebilirler. Üyelerin ortak ekonomik, sosyal hak ve menfaatleriyle personel hukukunu ilgilendiren konularda ilgili kurumlara ve yetkili makamlara sunulmak üzere çalışmalar yaparlar. Üyelerin ortak hak ve menfaatlerinin izlenmesi ve hukuki yardım gerektiğinin ortaya çıkması durumunda üyelerin veya mirasçılarını her düzeyde ve derecedeki yönetim ve yargı organlarında temsil etme hakkına sahiptirler. Üyelerinin ve ailelerin eğitim, sağlık tesisleri, dinlenme yerleri, misafirhane, spor alanları ve benzeri yerler ile kitaplık, kreş, yuva, huzur evleri, yardımlaşma sandıkları kurmak ve yönetme hakkına sahiptirler. Eğer yangın, su baskın, deprem gibi tabi afetler çıktığında hiçbir şey beklemeden ve nakit mevcudunun %10'unu aşmamak kaydıyla o bölgeye yardım edebilirler. Yasaklar kısmına baktığımızda bu kanunda işte anayasada belirtilen Cumhuriyetin nitelikli ve demokratik esaslara aykırı bir yasak vardır. Onlara karşı gelemezler. Sendika ve konfederasyonlar kamu makamlarından maddi yardım kabul edemez. Siyasi partilerden maddi yardım alamaz. Onlara maddi yardımda bulunamazlar. Sendika ve konfederasyonlar siyasi partinin kuruluşu içerisinde yer alamaz. Siyasi partinin isim, amblemi, rumuzu ve işaretlerini kullanamazlar. Sendika ve konfederasyonlar ticaretle uğraşamazlar. Kamu Personeli Danışma Kurulu var yönetime katılmada. Kamu Personeli Danışma Kurulu, Cumhurbaşkanı görevlendirici, Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Bakanın başkanlığında en çok üyeye sahip 3 konfederasyonun genel başkanı ile her bir hizmet kolunda en çok üyeye sahip Kamu Görevlileri Sendikası Başkanı ve Cumhurbaşkanı belirlenen kamu kurum ve kuruluşların temsilcilerinden oluşur.
Kamu Personel Danışma Kurulu her yıl Mart ve Kasım aylarında toplanır. Kurulun sekreter hizmetlerinin Devlet Personel Teşkilatı Başkanlığı'nca yürütülür. Sendikaların gelir ve giderlerine baktığımızda gelirleri üyelerin ödenecekleri üyelik ödentilerinden, bu kanuna göre yapılabileceği faaliyetlerden elde edilecek gelirlerden, bağış ve yardımlardan, mal varlığından elde edilecek gelirlerden. Uluslararası kuruluşlardan sendikalar Cumhurbaşkanı izni olmadıkça bağış kabul edemezler. Giderlere baktığımızda sendikalar yetkileri dışında kendi kanunla iç tüzüklerine belirttikleri hiçbir şeyi kullanamazlar. Gelirlerin en az %10'unu üyelerin mesleki bilgi ve tecrübelerini aktarmak için kullanmak zorundadırlar. Sendika şubeleri sendika konfederasyonlarıyla yardımlaşma sandıkları dışında üyeleri, yönetici veya diğer kişilere kuruluşlara borç para veremez ve elde ettikleri gelirleri dağıtamazlar. Vergi usul kanununa göre demirbaş sayılan her türlü eşya veya malzeme demirbaş defterine kaydedilir ve bunlar hiçbir şekilde gider olarak işlem göremezler. Toplu sözleşmelerle ilgili söyleyebileceklerimiz, toplu sözleşmenin yapıldığı yılı takip eden iki mali yıl içerisinde toplu sözleşmeler devam eder. Toplu sözleşmelerde kamu işveren heyeti, Cumhurbaşkanı'nın görevlendireceği Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Bakanlığın Başkanlığında Cumhurbaşkanı'nca belirlenen bakanlıklar ile kamu kurum kuruluşlarının temsilcilerinden oluşur. Kamu görevlileri sendikaları heyeti ise 1. 2. ve 3. sırada bulunan konfederasyonlar tarafından belirlenecek birer temsilci olmak üzere 15 üyeden oluşurlar. Toplu sözleşmeyi imzalamaya kamu idaresi adına kamu işveren heyeti başkanı, kamu görevlileri adına sözleşmenin kamu görevlilerinin geneline yönelik bölümü için kamu görevlileri sendikaları heyeti başkanı ve hizmet kollarına yönelik bölümleri için ilgili sendika temsilcisi yetkilisidir. Kamu görevlileri toplu sözleşmesine imzalanan bölümlere ilişkin kamu görevlileri hakem kuruluna başvuru kapalıdır. Toplu sözleşme görüşmelerine geçildiğinde son rakamı tek olan yıllarda toplu sözleşme görüşmeleri başlar. Toplam sayısı 15'i geçmemek üzere belirleyeceği sendikaların temsilcileri toplu sözleşme görüşmelerine teknik heyet olarak iştirak edebilirler. Toplu sözleşme görüşmelerinde Ağustos ayının ilk iş günü Kamu İşveren Heyeti Başkanlığı'nca belirlenen ve Kamu Görevlileri Sendikaları Heyeti'ne dair konfederasyonlara görüşmelerin başlamasına en az bir hafta önce kamu bildirilen yerde başlanır. Eğer uyuşmazlık çıkarsa toplu sözleşmelerde Kamu Görevlileri Sendikaları Heyeti Başkanı ve hizmet kollarına yönelik bölümlerle ilgili sendika temsilcisi Kamu İşveren Heyeti Başkanı tarafından imzalanır ve Devlet Personel Başkanlığı tarafından görüşmenin uzlaşma sonuçlarına dair tespit tutanağı tutulur. Bundan sonra bu tespit tutanağı ile belirlenmesinden itibaren 3 iş günü içerisinde sözleşmenin ilgili bölümlerini imzalamaya yetkili olanlar tarafından imzalamaya yetkili oldukları bölümler için Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'na başvurulabilir. Toplu sözleşme kapsamına girmeyen konulara ilişkin olarak Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'na başvurulamaz. Sendikalar ve toplu sözleşmede bu şekildeydi bilmemiz gerekenler. Yine bu kanunda Cumhurbaşkanı tarafından yürütülür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.